Adı Bora'ymış komiserim. Kayıp başvurularından çıktı.
Evli miymiş?
Evet. Hatta karısı da bu sabah başvuruda bulunmuş.
Tamam, bastırsana şunu bana.
Sevim Laleli, otuz iki yaşında, maktulün eşi.
Başınız sağ olsun. Neden bu kadar beklediniz kayıp ilanı vermek için?
Pazar sabahı kahvaltı için sözleşmiştik. Gelmedi. Aradım, ulaşamadım. Belki birine bir yerlere takılmıştır diye düşündüm ama...
Ayrı mı yaşıyorsunuz?
Evet. İki aydır ayrı yaşıyoruz. Geçen ay kendi ev tutmuştu.
Kapıyı bile kilitlememişler.
Teşekkür ederiz.
Tahminimce burada kalp krizi geçirmiş. yirmiye on dört. Tam kalp krizi geçirme anında ölçülmüş olmalı. Masal gibi başkomiserim ya. Sen tut kalp krizi geçir, tansiyonunu ölç. Sonra doktora gideceğin yerde nasıl olsa ölüyorum de git kendini kayalıklardan at. Acayip enteresan bir olay.
İyi de yalnız olduğunu nereden biliyoruz?
E adamın karısı kızıldı.
Belki de sevgilisi vardır. Kadını öğrenince de çıldırmıştır. Aç bakayım.
Anlamıyorum. Ne var bunda?
Beni tam duymadınız galiba. Kocanızın diyorum bir sevgilisi varmış.
Dedim ya, iki aydır ayrı yaşıyoruz.
Ama aranızın düzelmek üzere olduğunu da söylediniz.
Bakın, Bora nasıl desem çapkın bir adamdı. Hep sevgilileri oldu. Tek gecelik ilişkilerdi aslında. Bense karısıydım. Bazen bazı şeyleri sineye çekmem gerekiyordu. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Evet. Ama ben anlayamıyorum.
Kim böyle bir şeyi kabul eder diyorsunuz değil mi?
Madem siz sordunuz cevabını da siz verin.
Bir yalanla yaşamaktansa gerçekleri kabullendim. Tabii gözüme sokmadığı sürece.
Başından beri biliyor muydunuz yani?
Son zamanlar abartmıştı. Bir süre ayrı yaşamayı ben istedim aslında. Böylece bana olan sevgisini test etmiş olacaktım.
Cumartesi gecesi neredeydiniz?
En başından beri bu soruyu bekliyordum.
Hangi soru?
Benden şüpheleniyorsunuz değil mi? Ben de olsam aynı şeyi düşünürdüm. Normal, yargılamıyorum.
Tamam. Cevabı alabilir miyim lütfen?
Evdeydim. Şimdi bana şahidiniz var mı diye soracaksınız. Maalesef. Yalnız yaşayan bir kadınım. Şahidim yok.
Genelde hani böyle burçlar, yok reenkarnasyon gibi o tip konularla ilgileniyorlar. Ee, Esra'nın gittiği gün de Aysel Kaşıkçı adında bir hipnoz uzmanı konukmuş.
Al sana bir enteresanlık daha işte. Ee?
E'si komiserim, e, kadın seans için seyircilerden bir gönüllü istemiş.
Esra mı gönüllü olmuş?
Evet başkomiserim.
Ee, herhalde kaydı vardır.
Olmaz mı başkomiserim? Hemen açıyorum.
Efendim, sizlerin de bildiği gibi hipnoz uzmanımız sevgili Aysel Kaşıkçı bugün bizlerle birlikte olacak. Hep birlikte onu stüdyomuza çağıralım. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Bugün bu ekranlardan hep beraber inanılmaz şeylere tanıklık edeceğiz sevgili seyirciler. Ekran başındaki izleyicilerimizden televizyonun sesini biraz daha açmalarını rica edeceğim. Çünkü
Ya ölecek yapmacıklıktan Allah aşkına şunlara ifrit oluyorum ya. Şu tipe bak Allah'ım ya Rabbim.
Selim.
Ya tezgah işte belli, her şey tezgah yani. Kurmuşlar oraya tezgah, oynuyorlar içinde.
Tamam uzatma. Şunun sesini aç da ne dediklerini duyalım.
Yedi, sekiz, dokuz,
On, on, on bir, iki.
Sesimden uzaklaşma. Sesimden uzaklaşma, beni takip et. Takip et.
Yukarıda biri var.
Bu kadar acı yetmedi mi? Daha ne bekliyorsun?
Korkuyorum.
Korkma. Huzur bulmanın tek yolu bu.
Hayır, yapamam.
Yapamam. Lütfen.
Bu kadar çektiklerin yetmedi mi? Yapabilirsin.
Korkuyorum. Yapamam lütfen.
Bu kadar acı yetmez mi? Daha ne duruyorsun?
Ee, şimdi basamaklardan birer birer çıkıyorsun. Ona kadar sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Korkuyorum.
Hadi atla. Kurtul artık bu acıdan. Çık o basamaklardan Esra.
Atla. Hadi kurtul artık bu acıdan. Atla. Hemen.
Sekiz, dokuz, on. Uyan, uyan, uyan. Bu kadar acı yetmedi mi? Daha ne bekliyorsun? Atla, kurtul artık bu acıdan. Hadi hemen. Hadi atlasana. Anne! Geçti, geçti. İyi misin Esra? İyi misin?
Esra Emin, yirmi dört yaşında, Doktor İsmet Emin'in eşi.
İyi misiniz?
Onu ben öldürmedim.
Neden kaçıyorsunuz o zaman?
Her şey Bora'nın suçu.
Bir ilişkiniz olduğunu kabul ediyorsunuz yani. Hocanız biliyor muydu?
Sanmam. Onun hastalarından başkasını gözü görmüyordu. Bilseydi de umursamazdı herhalde.
Peki neden kaçtınız?
Sanırım en baştan anlatsam daha iyi olacak. Bir hastam vardı. Berna Hanım. Ölmeden kısa bir süre önce bana bir şey anlattı. Bundan tam on beş sene önce on altı Mayıs sabahı kocasının intihar ettiğini söyledi. Aslında her şeyi o planlamış.
İntihar süsü mü vermiş?
Hayır. Bir hipnoz uzmanıyla anlaşıp ona elli bin dolar ödemiş.
Aysel Kaşıkçı.
Evet, o da kocasını telkin edip intihar etmesini sağlamış.
Siz de bunu Bora'ya anlattınız.
Evet.
Talih kuşu kondu başımıza, farkında değilsin sen. Yırttık aşkım, yırttık. Yakında çok uzaklara gideceğiz buralardan.
Ne anlatıyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sen bu Aysel denen kadının ne kadar ünlü olduğunu biliyor musun?
Duydum da ne bileyim ben, çok mu ünlüymüş?
En azından çok zengin.
Neler var senin aklında?
Kadına şantaj yapmaya karar verdiniz.
Yapmayalım dedim ama dinletemedim. Bir şekilde televizyon programında çalışan birini tanıyormuş. Yapım sorumlusu mu, asistan mı öyle bir şey işte.
Durumu bildiğinizi söylemek için programa katıldınız.
Evet. Zaten önceden ayarlanıyormuş her şey. Gittiğimde Aysel Hanım beni bekliyordu.
Tamam, teşekkür ederim. Sizin kız bu mu?
Evet.
Aman bir yanlışlık olmasın da.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar teker teker tekrarlattı bana.
Ama sizin amacınız farklıydı.
Berna Hanım'ın anlattıklarını hatırlatacak şeyler söyledim. Sadece on beş sene önceye dediğinde konuya girebildim ama anlayacağından şüphem yoktu.
Sonra da programı terk etti.
Evet, bildiğimi anlamıştı. Bora onu arayıp şantaj yaptı. Yapabileceği hiçbir şey yoktu. Parayı son kuruşuna kadar ödedi.
Siz de paranın tamamını alıp kaçtınız.
Hayır.
Peki neden kaçtınız?
Çok kötü bir şey öğrendim. Şu son aldığım dergiyi nereye koydum gördün mü?
Ne bileyim ben? Odada falandır. Nereye gidecek? Buldun mu?
Buldum Allah'ın cezası, buldum.
Buna mı kızdın?
Başka neye kızacaktım?
Ne var? Sen de evlisin.
İyi de hiç olmazsa ben sana yalan söylemedim.
Sonra da çekip gittim.
Peki neden kaçmaya kalktınız?
Ben bilmem, panik oldum öldüğünü öğrenince.
Sahte pasaportu nereden buldunuz?
Eminönü'nde birinden aldım.
Maalesef anlattıklarınız pek inandırıcı değil. Dosya kapanana kadar buradasınız.
Ama yemin ederim onu ben öldürmedim.
Umarım öyledir. Şimdi şu Berna Hanım'ın bilgileri lazım bana.
Soyadı Yolaşan'dı. Hastane kayıtlarına bakarsanız kolay bulursunuz.